Ya bir emekliye veriyor dört bin lira. Diyor verdik yeter mi yetmez mi? Ya dört bin lira bir, bir elektrik faturası değildir. Bir şey bak ben emekliyim. Ben kiracıyım. Ben on, on üç bin lira kira veriyorum. on dört bin altı yüz lira ben emekli maaşı alıyorum. Benim en azı üç bin dört bin lira benim şey faturalarım geliyor. E ben bunu nasıl ödeyeyim ya? E nasıl ödeyeyim? Yani devlet bunu göremiyor mu? Görmüyor mu yani? Ama olmuyor, yapmıyorlar yani. Hep omuzumuza, hep omuzumuza, hep omuzumuza. Ya bir vergi biliyorum, vergi bin beş yüz iki bin şey oldu. Yani bizim her gün her gün gıda maddelerine zam var. Her gün ya gidiyorsun abi şu kadarcık bir yoğurt alıyorsun yetmiş seksen bin lira. E belki vatandaş ne yiyecek? Vatandaş yemeyecek mi yani? Bazı çıkıyorlar diyorlar ki efendim işte bak millet dolaşıyor, millet dolaşıyor işte, millet dolaştı bak.